Arkadaşlar merhaba, Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle işimizi kolaylaştıracak bir teknik paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ben de kısa bir süre önce öğrendim. Fasulye yemeğini yapmak için fasulyelerimi tencereme aldım. Üzerini soğuk suyla doldurdum. Şimdilik 5-10 dakika kaynamasını bekleyeceğim. Ondan sonraki aşamayı da göstereceğim arkadaşlar. Fasulyemi 10 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Altını söndürüyorum. İçerisine bir su bardağı soğuk su ilave ediyorum. Hemen kapağını kapatıyorum. 1 saat bu şekilde bekletiyoruz ve fasulyelerin şişmesini bekliyoruz. Pişirdiğim fasulyeleri 1 saat beklettim. 1 saatin sonunda şöyle geceden ıslatmış gibi şişip kabardılar arkadaşlar. Gerçekten çok pratik bir teknik. Hani her zaman akşamdan bekletmek aklımıza gelmiyor. Pişirince de kabuklanma, dağılma olmuyor. Sadece yemeğiniz kaynadıktan sonra kısa alıp öyle pişirmeye devam edin. Ben 1 saat dedim ama 1 saatten uzun da bekletebilirsiniz. Veya hani o gün hazırlayamadığınız bu şekilde dolaba kaldırıp ertesi günü başka bir günde hazırlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde bol soğanlı kıymalı sosumu hazırladım. Baharatlarımı, tuzumu, her şeyini ekledim. Şimdi fasulyemi süzdüm. İçerisine ilave edeceğim. Fasulyeleri ilave ettim. Şimdilik karıştırıyorum sosuyla beraber. Şimdi sıcak suyumu da ilave edip kaynadıktan sonra kısa alacağım. O şekilde kıvam alıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Fasulyenin suyunu da ilave ettim arkadaşlar bu şekilde. Çok sulu sevmiyoruz biz, onun için suyunu çok ilave etmedim. Bu şekilde şimdi kaynayacak. Kaynadıktan sonra dediğim gibi kısa alacağım. Kıvam alıncaya kadar pişirmeye devam edeceğim. Gerçekten beğeneceğinizden bu tekniğin hani çok büyük rahatlık olduğunu göreceksiniz. Bundan sonra böyle hazırlayacağınıza eminim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.